Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte haşhaşlı revani yapacağız. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. iki buçuk su bardağı toz şekerin üzerine üç su bardağı su ilave ediyoruz. Üzerine yarım limonu sıkıyoruz. Kabuğunu da içerisine atıyoruz. Ve şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra beş dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan da revanimizin hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Çırpma kabımızda dört adet yumurtamızı alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı toz şeker gezdiriyoruz ve köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Şimdi kuru malzemelerimizi elekten geçiriyoruz. bir su bardağı un, bir su bardağı irmik, bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilinimi eleğimin içerisine alıyorum. Güzelce onu eliyorum arkadaşlar. Bu eleme işlemini yapmakta fayda var. O zaman topaklanma oranı daha da düşecektir. Hamurumuzun içerisinde un topağı oluşmayacaktır arkadaşlar. Yarım su bardağı da mavi haşhaşım var. Onu da ilave ettim. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyoruz. Elimizde spatula yardımıyla alt üst ederek yumurtamıza kuru malzemelerimizi yediriyoruz arkadaşlar. Aroma vermesi için küçük bir limonum vardı. Onu da kabuğunu rendeliyorum içerisine. Fırın kabımın içerisine çok az sıvı yağ döktüm. Fırça yardımıyla fırın kabımın her tarafına sıvı yağ sürüyorum ki tatlım kaba yapışmasın, çıkarması kolay olsun. Hazırladığım e, revani harcımı fırın kabımın içerisine ilave ediyorum. yüz yetmiş derece alt üst açık fırında yaklaşık yirmi beş dakikada pişti revanim arkadaşlar. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde pişirmekte fayda var. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen siz de bana destek olun ve kanalıma abone olun. Videolarımı da izleyip beğenirseniz çok memnun olurum. Sıcak tatlımın üzerine soğuk şerbetimi hemen gezdiriyorum. Fırından çıkar çıkmaz şerbetimizi üzerine dökebiliriz arkadaşlar. Hemen zaten çekiyor şerbetini. Porsiyonluyorum, tek tek dilimliyorum. E, fırın kabımdan yaklaşık on iki tane revani dilimi çıktı. on iki porsiyon hazırlamış oldum ben arkadaşlar. Üzerine Hindistan ceviziyle süsledim ve servis ediyorum. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.